Müşterilerimiz ve ekran başında bizi izleyen gelmek ister. Güngören Bağcılar, Mecidiyeköy bu bölgelerde Avcılardan, Esenyurt'tan bu bölgelerden her gün servisimiz vardır. Yani sizler alttan geçen numaralardan aradığınız zaman hemen isimlerinizi yazdırın. Yarın dokuz buçuk on arası bu bölgelerden servislerimiz mevcuttur ve ücretsiz servis. Bazı müşterilerimiz e, işte diyor acaba servis ücreti mi vereceğiz? Cebimizden para mı çıkacak? Asla böyle bir şey yoktur. Servislerimizi sizi aldığı yerden getirip arsalarımızı gezdirecek. Masraflar hep şirketimize aittir. Yemeğiniz, çayınız, kahveniz hepsi şirketimize aittir. Sizi gezdirecekler. Silivri olsun, Kırklareli olsun, vize olsun. Hiç fark etmiyor.
Evet.
Nereye isterseniz servislerimiz sizi gezdirecek ve yine getirip aynı aldığı yere sizleri bırakacaktır. Hemen alttan geçen numaraları arayabilirsiniz sevgili izleyiciler.